Ben Erzurum Tortum Uzunkavak Mahallesi'nden Mehmet Coşkun. Köyümüz üçten oluşmaktadır. Köyümüzde güzel bir şelale vardır. Buranın herkesin gelip de görmesini istiyoruz. En güzel doğa harikasıyla köyümüz Uzunkavak Mahallesi'nde Sarı Gelin Şelalesi adıyla gerçekleşmiştir. Herkesi bekliyoruz. Sarıgelin'de kış aylarında buz tırmanışları yapılıyor. Ülkelerin çeşitli yerlerinden her sporcular katılmaktadır. Sizleri de buraya bekliyoruz. Güzel görünümle, doğası harika.
Güzellikleri bana bak, her ne kadar ne olursa olsun. Güzelliği bizim ne kadar desen o kadar. Yağımız bol, peynirimiz bol, gelirimiz güzel, insanımız güzel. Her şeyimiz daha güzel.
Şelaleniz var yukarıda. Çok güzel şelaleniz.
Şelalemiz de var. He.
Hayvancılık ve tarım noktasında çok güzel bir noktada.
Hayvancılıkta en ileri gelen köy bizim bu köy. En ileri gelen, bu dereye yukarı beş tane köy var. En ileri gelen köy bizim köy. Malcılıkta, zenginlikte, parada en ileri gelen köy bizim köydü.
Evet.
Ağalar da buradaydı, para da buradaydı. Tamam.
Peki, teşekkür ederim.
Peki.